Merhaba. Bugün sizlerle revani tarifi paylaşmak istedim. 3 yumurta, 1 çay bardağı şeker koyup karıştırıyoruz. Önceden şerbetimizi hazırlıyoruz. İyicene çırpıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı koyuyoruz. Hazırlamış olduğum şerbetin altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum şerbetimi. Yoğurdumu koyuyorum 1 su bardağı. İyice çırpıyorum. İrmik koyuyoruz 1 su bardağı. İyicene karıştırıyoruz arkadaşlar. Bir saniye un eleğini alıp geliyorum.
Başla.
Şu şekil unumuzu eleyerek koyuyoruz. 1 su bardağı unumuzu. Şu şekil. Karıştırıyoruz iyicene. Vanilyamızı bir tane koyuyoruz.
2 tane kabartma tozumuz var. Şunları topluyorum. Bir saniye. Şöyle karıştırıyoruz. Fırın tepsimizi yağlıyoruz. Fırınımızı açıyoruz. Önceden 175 dereceye getiriyoruz. Fırınımı açıyorum ben burada. Ve revanimizi döküyoruz. Bir kaşık yardımıyla revanimizi tepsimize boşaltıp fırına atacağız. Şu şekilde. Bu şekilde yayıyoruz arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Desteklerinizi bekliyorum <laughs> sizlerden. Biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Olan şaka. Şu şekil fırına gönderiyoruz. Biraz sallıyoruz böyle. Tatlımızı fırına gönderiyoruz. Şerbetim zaten önceden hazır. Şu şekil. 25-30 dakika pişiriyoruz. Çıktığı zaman dilimleyip şerbetini döküyoruz.